Nerede kaldı bu kız?
Gelir birazdan.
Kahve içelim mi?
İçinde kahve çıkacak İpek.
Hah geldi.
Evet arkadaşlarım, şu anda her şey kontrolümüz altında, panik yok.
Ne zaman çıkacak sonuçlar?
Kız var ya oradaki arkadaşımız, onunla konuştum, o hızlandıracak işleri. Hallediyoruz yani. Çay içelim ya.
Ben hiçbir şey içmeyeceğim.
Ben içerim valla. Ha.
Hayat ama kuzum sen de yapma böyle, kendini eziyet ediyorsun ya. Halledeceğiz, merak etme. Bütün sorunlarımız çözülecek.
Yalnız Aslı.
Hı.
Senin bu kayınvaliden var ya müstakbel. O tam yani tam bir kaynana. Kızım bu var ya sana neler yapacak. Bittin sen.
Ne oldu yine, ne yaptı?
Emre ile birlikte hareket ediyorlarmış.
Yok artık.
Bence bir düşün derim çünkü bu kadınla zor baş edersin, edemezsin.
Orası hiç belli olmaz da canım. Siz bunu nereden duydunuz?
Boş ver şimdi kimin söylediğini de. Ya ben ne yapacağımı şaşırdım kızlar. Gerçekten ne yapacağımı şaşırdım. Gitsem yapışsam kadının boğazına sıksam Murat'ı öter. O zaman toparlayabilirsen topla işte Murat.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi kuzum? Aslında o ipler bizim elimizde. Farkında mısınız? Şöyle düşüneceksin. Şimdi bunlar bizim bildiğimizi biliyorlar mı? Bilmiyorlar. Dolayısıyla aslında oyunu kuracak olanlar biziz.
Ne yapacağız?
Onu bilmiyorum şu anda. Ama düşüneceğiz, bulacağız bir şey.
Var ya bu kadın benim yatak odama o kutuyu kendi koymuştur. Ki ben bunu Murat'a anlatamam. Ne istiyor bu kadın benim evliliğimden, mutluluğumdan? Nasıl bir kin bu ya?
Sen hiç üzme kuzum kendini ya. Biz onların haklarından geleceğiz.
Ya bu kızın coşkusu var ya beni öldürüyor ya.
<laughs> Yavrucuğum bak şu şekilde düşüneceğiz. Bu test sonuçları ortaya çıktığında, bunların yalan söylediği anlaşıldığında, işte o zaman ibre bizim tarafımıza dönecek. Sakin sakin oturacağız. Çaylarımızı yudumlayacağız biz de.
Ben de onu bekliyorum işte. Şu sonuçlar bir çıksın bizim lehimize. O zaman görecekler benim Laz damarımı.
Harika.
Hala eskisi gibi iştahlısın. Da nasıl zayıfladın böyle?
Sır aslında.
Söylemeyecek misin?
Cidden büyük bir sır ama.
Tamam, aramızda kalacak.
Ya midemin yarısını aldırdım.
Sen ciddi misin? Peki nasıl oldu bu yani, ameliyatla falan mı?
<laughs> Şaka yapıyorum ya. Ağır bir diyet yaptım. Aslında hala diyetteyim de bu köfteyi de senin hatırın için yiyorum.
İştahından belli oluyor zaten.
Dalga geçme ya. Cidden çok özlemişim bu köfteyi. İyi ki beni buraya getirdin. Ya hatırlıyor musun? Okuldayken geliyorduk buraya.
Ya hatırlamaz mıyım ya? <laughs> Baksana amca hala aynı. Eskiden sen geldiğin zaman böyle oh bizim şişman kız geldi. Bu ayda evin kirası çıktı derdi.
Ya o kadar da değil.
O kadardı şimdi.
Ama takıl sen bana takıl. Ya zaten en çok sevdiğin şey bana takılmak. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim ama yanlış anlama.
Bir yarım daha mı istiyorsun?
Üf, hayır ya dur. Gözlerin
Gözlerim? Ne olmuş gözlerime?
yani hatırladığımdan daha maviler.
Hadi ya. <laughs> Hiç farkında değilim.
Ya sana benzeyen mavi gözlü bir bebeğim vardı.
Şu saçlarını çakmakla tutuşturduğum değil mi? Hatta sen de bana bir hafta küsmüştün.
<laughs> Evet ya o bebek. Biliyor musun hala saklıyorum o bebeği. Kafasını yakmıştın ya. Bak ya. Ya unutmak istediğim her şeyi tekrar hatırlatıyorsun bana. Ha, çok fenaymışsın o zamanlar. Ya bir şey diyeceğim. Bir selfie mi çeksek? Hatıra olsun.
Olur, çekelim.
Süper oldu. Şunu koyayım da arkadaşlarım çatlasın. Seni de ekliyorum.
Ekle tabii.
Harika.
Ne yapalım, kalkalım mı? Hesabı öderim ben şimdi. Aslı hadi bırak şu elindekini.
Tamam ya, haber okuyorum.
He, haber okuyorsun. Yalan söylüyor ya, Doruk'u stokluyor. Neyse hadi giderken kasaya öderiz de. Şey ya, yün mün satan yerler var ya, neydi onun adı?
Tuhafiyeci.
Ha ondan. Yün alacağım ben, Emine teyzenin bir sürü siparişi var.
Yün ne yapacakmış annem?
Ay sorma ya, günlerdir evde böyle küçük bebekler için şey yapıyoruz. Patik yelek falan örüyoruz. Ben zaten öremiyorum.
Kız, abimin çocuğunu mu kabul edecek yoksa?
Hayal o bence.
Ya hayal değil, neden hayal olsun? Torunu. Elbet yumuşayacak annem.
Ay ne oluyor Aslı, korkutuyorsun insanı ya.
Kızım şuna bir bakar mısınız şuna? Ne bu bu? Bu ne bu?
Oo.
Altında ne yazıyor?
Dönüp çocukluk aşkıma bir bakayım istedim. Hala çok yakışıklı değil mi?
Çocukluk aşkı ne?
En tehlikelisi bence. Yani bahsettim sana hiç Doruk, hiç.
Kız da güzel yalnız.
Yani bu çocukluk aşkları böyle bitmiyor, tükenmiyor, yarım kalıyor.
Vursana bu tarafa doğru. Ölmedim çünkü ben. <laughs> Daha vurun. Nereden çıktı bu kız arkadaşlar? Nereden çıktı?
Ay bir sakin ol ya. Kafayı alıyoruz biz seni, görmüyor musun? Bir mantıklı düşünür müsün? Doruk böyle bir şey gerçek olsa izin verir mi o fotoğrafı oraya koymasına? Koydurtur mu hiç? Bir düşün bakalım. Yani erkekler düz mantık okey. Odunlar ama bu kadar da değil.
Yok. Bana malum oluyor. Ben biraz şeyim ya. Bana malum oluyor. Ben bu Doruk'u kaybediyorum. Falda da çıktıydı bu.
Tamam Aslı, tamam hallederiz. Hadi kalkalım.
Fısıldıyormuş. Feminenmiş. Hiç böyle susarak haykıran bir gelinlik görmemiş. <laughs> Evet, çok saçma. Ha? Ben aynısını düşündüm. <laughs>
Kimle konuşuyorsun sen?
Aa, sen mi geldin? Ne zaman geldin?
Ben buradaydım zaten, birikmiş işler vardı, onları hallettim. Sen müsait misin? Bir şey konuşmam lazım.
Where is my coffee? Efendim?
Hayat bundan sonra buraya gelemeyecek. Bir süre.
Ama neden ki? Kış masalı bitti. Görücüye çıkacağız. Hayatsız olmaz ki.
Hayatsız olmaz demiyorum ki zaten. Yani buraya gelmeyecek, Sarte'ye.
Yani...
Yani Tuval'cığım, hayatın buraya gelmeden çalışabileceği bir ortam, bir durum oluşturabilir miyiz onu soracaktım.
Anladım. Hallederiz. Kafana takma sen. Bir de şey... Ben cenazelere gidemem biliyorsun.
Sıkıntı değil. Sorun yok, merak etme. Tamam, hadi kolay gelsin.
Tuval Hanım, smokin provası için hazırız.
Ne? Neden? Bunu o neden giydi?
Çünkü prova mankenimiz yok. Biz de rica ettik kendisinden, sağ olsun kafeteryadan geldi.
Prova mankeni yok. Hiçbir yerde yok. Ben de sizin o şefkatli parmaklarınıza kurban olmaya geldim Tuval Hanım.
Ayrıca gelinliği de ben giyeceğim.
No! Sen benim gelinliğime can veremezsin. Sorry.
Sorry. Başka seçeneğiniz yok.
Bir şey söyleyeceğim. Çok güzel bir laf var. Demokraside çareler tükenmez. Sana giydireceğime ben giyerim daha iyi. Kapış? Get out, adios. Asi! Asi! Gel. Beni takip et.
Sen benim mankenime can veremesin. Tövbe estağfurullah. Can vermek Allah'a mahsus, ne biçim konuşuyor bu ya?
Değil mi?
Aa, taktı kafayı ya.
Evet.